Merhaba arkadaşlar, ben Fidan, bugün Emre ile Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, gelecek şimdi Emre tuvalete veya su almaya mı ne gitmiş neyse.
Koş lan.
Emre videoyu başlattım ben.
İyi merhaba bu arada. S A.
As daha şimdi başladım zaten.
Ulan var ya tam yetiştim ha. Şey az kalsın gidiyordum üstüne.
Ya sandık alacaktım tam. Aa o demir set, altın set buldum, altın set.
Adem. Adem gel dediğimiz gibi gel. Neredesin Adem?
Neredesin?
Aga şeydeyim. Ee, sandıkların olduğu yerdeyim, görüyor musun beni?
Ha, ben çıktım oradan. Ee, hani bok yolu var ya, bok yolunun oradayım.
Neredesin? Bir sürü bok var oğlum burada. Hangisi?
Oğlum hani en yakın olan.
Evet bakayım. Oho Adem.
Arkanda mıyım ben? Neredesin oğlum sen? Gel e, şeye, sandıkların oraya gel.
Tamam geldim. Gördüm gördüm gördüm.
Heh, devam et.
Çok fena acıktım ha.
Ben de. Bura değil de oğlum.
Bura bura hatırlıyorum aga, bura hatırlıyorum bura. Şu tepeden hatırlıyorum.
Adam sandığı sömürüyor.
Kesin almışlardır abi hepsini.
Ha, aynen burasıydı. Köprü vardı hatta. Piramite koş. Aldın mı?
Bir şeycik yok. Deri kask var sadece.
Almışlar o zaman. Piramite koşmuşlar. Koş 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 koş.
Siz kimsiniz lan bizim piramidimize?
Oy. Bizim de oğlum orası ya.
Aynen.
Keşke sandıklara koşmasaydın.
Sokayım piramit üçgene.
Aynen. Bas aga bas bas.
Keşke koşmak nedir bilmese.
Bilsem. <laughs> Koş koş, piramit göründü. Koş koş.
Allah!
Tavuğu öldür tavuğu. Lan yanıyorum. Lan Emre çıkart lan beni.
Adem!
Tamam lan çıktım. Oh be, süper şeyler çıktı.
Neler var?
Bir dakika üstümü giyeyim hemen.
Aga şunu öldürsen lan.
Adam mı geldi?
Aga neyse şunu öldürsen aga.
Neyi aga?
Piş, pişmiş çıkar aga sende. Şunları öldür, pişmiş çıkar.
<laughs> Yani adam var lan orada.
Aynen gördüm.
Aa pişmiş çıktı lan, ne güzelmiş. Adam kaçtı iplenerek. Aha tepe kaçtı Emre, koş koş adam yakala, koş koş lan koş adam yakala.
Burada.
Kaçıyor lan kaçıyor koş. Ok at oğlum adamı. Emre ne ne kör adam, vur lan vur onu vur.
Gel lan buraya.
Açlıktan koşamıyorum, lanet olsun.
İki tane ver lan. Biri açıyor go.
Siz kimsiniz oğlum?
Allah.
Ay bana ok attı. Ay yanıyorum Emre, yardım et. Aa öldürdüm öldürdüm adamı öldürdüm.
İkisi dövüşüyor ikisi. Lan o sen misin lan, ben sana vuruyorum.
Benim lan benim oğlum, adamı öldürdüm. İtemleri nereye gitti onun? Yandım oğlum onun itemleri.
Bilmiyorum aga da ben sana vurdum galiba ya.
Yok yok önemli değil de. Adamın itemleri kayboldu lan. Ben şu hayvanları öldüreyim. Hayvan hayvanlar. Aga itemi yere atsak üstüne ateş koysak <laughs> yanmaz mı?
Buddy joined your channel.
Ya kim geliyor ya?
Adem.
Ha Özgür ha.
Özgür la bu.
Şu, şu aşağıda vereceğim I P'ye bir gelsene.
Oğlum video çekiyoruz lan.
Ne videosu?
Hunger Games Minecraft.
Evet, cezan versin.
Emre neredesin? Aa adamın etleri düşmüş bana.
Benden de benden de selamlar.
Adamın itemleri düşmüş lan, görmemişim ben. Bende hepsi.
Birkaç tane yemek at lan.
Baya yemek var bende.
Atla at.
Neredesin?
Erdem, aman Adem bir şey soracağım sana.
Arkandayım.
Sor.
Sen counter paneli yap, yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
Sıfırdan mı yoksa bir yerden mi alıyorsun?
Sıfırdan yapıyorum aga. Al bunları da al Emre.
Emre kapat mikrofonunu, ağzını burnunu kırarım. Sıfırdan mı?
<laughs>
Sıfırdan mı?
Ulan Özgür videoyu bok ettin ha.
Sıfırdan mı onu söyle.
Efendim?
Sıfırdan mı yapıyorsun?
Aynen sıfırdan yapıyorum aga.
Tamam.
Bizde çalıntı olmaz. Kardeş. Aman. Emre gel şuraya.
Neredesin aga?
Ağacın üstüne çıktım.
Görüyor musun beni?
Yo.
Ben de seni görüyorum dostum.
Dostum piramidin oraya geliyor. Aa seni gördüm, gel arkandayım arkanda.
Hayvanlar arkamda.
Aga benden alev ok var hem de. Dur lan, hem de şey var, kılıç var. Gel gel buraya gel. Aa inek gördüm, inek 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 inek.
Aga bayağı kişiyiz lan. Bence bir şeye girelim. Yer altına girelim.
Aynen kanki.
Underground. Yok o, o başka bir şeydi ha.
Me me. Oo çok güzel şeyler düştü.
Ya, o başka bir şeydi doğru.
Oo buradakini sömürmüşlerdi.
Adam var lan. Adam.
Nerede? Aa orada adam var.
Burada burada gel.
Aa iki tane adam var. Gel gel Emre buraya gel. Sandığı almışlar.
Dalalım mı buna?
Saldır lan adam, ok at ok at. Kaçırdım ibni. Aa vurdum vallahi vurdum, o da bana sıkıyor. Aman kodum çocuğu, oha su var su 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 su.
Öldürdüm. Öleceğim.
Dur lan yukarıda biri daha var, bana saldırıyor.
Öldüm bak, alevden yanarak öldüm. Ama adamı öldürdüm yani. Abi itemlerimi alabiliyorsan al. İtemlerimi alabiliyor. Neredesin lan sen? K G üçte miydik?
K G iki değilim aga.
Dur lan seni izleyeyim bir seni. Neredesin bak.
Of öldürdü beni ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.